Gün kardiyovasküler antrenmanıma yetmiş beş dakika interval koşu olarak başladım. on bin adım hedef koymuştum kendime. on bin adımı da tamamladım. Aşağıda izliyorsunuz arkadaşlar. Vakum çalıştım. Ardından da karın kası çalışması yaptım. Favori hareketim hanging leg raises ile başladım. Toplamda yirmi tekrar yaptım. Akabinden rope crunch'a geçtim. Bunu da maksimum tekrar elli tekrara kadar çıktım. Ardından sağ ve sol obliklerimi çalıştırdım. Favori hareketimi izliyorsunuz. Akabinden de üst karnım için sıkıştırma yaptım. Crunch sıkıştırma. Hemen ondan sonra ise yatarak alt karın için gene leg raises yaptım. Toplamda üç süper set olarak tamamladım. dört yüz tekrarla bitirdim. Ben kardiyo antrenmanlarımı hem kondisyon hem kardiyovasküler oksijen kapasitemi arttırmaya yönelik çalışıyorum. Her sabah rutinim bu sevgili arkadaşlar. Beni kendimi çok iyi hissettiriyor. Hem kondisyonumu arttırıyor hem yağ yakımımı hızlandırıyor. Herkese iyi pazarlar dilerim.